Şimdi buradan bodrum var aşağıda. Ben buraya yalnız inmeyeyim, ne çıkacak belli olmaz. Ben aşağı iniyorum. Çıkmazsam gelin 2 dakikaya, 3 dakika. Kimse yok değil mi? İniyorum bak. Alo? Alo? Belimizde bir şey de yok. Alo? Aşağıdayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bilin bakalım neredeyim? Bugün bir değişiklik yaptım. Havaalanına geldim. Genelde haftada bir, iki haftada bir biliyorsunuz. Yollardayız. Bugün de biraz vlog gibi olsun dedim. Arada istiyorsunuz öyle. Chicago'ya gidiyorum. Yine böyle bir 24-25 saatliğine. Biliyorsunuz ilk evimizi almıştık. Onu kapattık. Çok şükür sorunsuz bitti geçen gün tamamen. Şu an görüntülerini izlediğiniz ilk evi, ilk tadilat yaptığımız evi. Eğer videoyu da izlemediyseniz şuraya bir yere koyalım. Oradan izleyin. Sattık. 239.500'e koymuştuk. Biz 253.000'e sattık. Güzel böyle kapış kapış oldu. 7 tane falan teklif geldi. Demek ki güzel yapmışız evi. Biraz öğrenmişiz bu işi. 90 bine almıştık o evi biliyorsunuz. 75 bin dolar civarı bir masraf yapmıştık eve. 253 bine satmak nasip oldu. Ortağımız da böyle daha bir motivasyonu arttı. İlk evi yapıp satınca. Şimdi tam gazla devam ediyoruz. 4 tane ev daha aldık. Bir tanesini hatta dün akşam aldım telefondan. Güzel şeyler var. Esas bir tane orada ev var. Onu size göstermeyi çok istiyorum. Bugün gittiğimizde onu da görelim. Bir tane tadilatta var. 2 tane kontratta var. Bir tane de tadilata başlamak üzereyiz. Onu göstereceğim size. Fikirlerinizi alırım. O zaman Chicago videomuz başlasın. Evet, Chicago'ya geldik. Belli oluyor mu geldiğimiz? Yağmurdan. Evet, biraz daha soğuk burası. O kadar olur. Hemen indik, bir şeyler yedik. İlk durağımıza geldik. Şu an tadilat olan eve. Markham bölgesindeyiz. Chicago'yu bilenler bilir. Burası yine güneyde. Chicago'da genelde güneyde alıyoruz evleri. Maceranın olduğu yer. O zaman ne yapalım? Evi göstereyim madem.
Evet, burası evin dışı. Bu da mahallemiz. Güzel bir mahalle. O jalüzide delikler var ya, oradan kurşun geçmiş. <laughs> Burada yaşayan kadının oğlu bir işlere karışmış. Buralarda böyle çok sağlam, güvenilir <laughs> mahalleler değilmiş. Şuradan vurmaya çalışmışlar, vurmamışlar. Şu duvarlarda kurşun izi vardı. Böyle şirin güzel bir evimiz var. Biraz hava da karanlık. Şu an lambaları da yok buranın. Hemen burada sağda mutfağımız var. Ufak, şirin. Buraya fırın gelecek. Bunları değiştirtiyoruz. Buraya granit koyacağız. Hemen girer girmez sağda ceket dolabı var. Kameradan böyle koyu gibi gözüküyor yerler de aslında bu kadar koyu değil yani. Merdivenleri düzeltiyoruz, sağlamlaştırıyoruz. Aynısıyla takım olacak. Üst katımız böyle. Alt katta oda yok. Üst katta 3 tane odamız var. Birinci oda solda. Bu da ikinci oda. Bu da 3. Evet, banyomuz da güzel oluyor. Yani ev böyle. Alt katta tabii basement'ı da var. Ben unutuyorum, ev böyle deyip neredeyse bitiriyordum ya. Chicago'da şu basement'lara, yani bodrum katına alışmaya çalışıyoruz artık. Evet, burası da bodrum katımız. Bunda yerler epoksi olacak. Zaten bitmiş halini gösteririm size. Bu tavanlar boyanacak. Yani güzel ya. Bahçeye gidelim, arka bahçe. Güzel bahçesi. Nasıl? Garaj yok bunda tabi. Driveway var. Önde. Evet, burası 1960 yapımı. 3 oda, 1 banyo. 100 metrekare. Güzel, şirin bir ev. 76 bine aldık. 30 bin dolar civarı bir tadilat yapıyoruz. 170'e falan inşallah satacağız. Her şey yolunda giderse fena değil. Allah bereket versin. Buraya çok para harcamamamız gerekiyor. Çünkü bu bölgede belli bir şeyin üstüne çıkamıyorsunuz. Ya gerçi belli olmuyor işte. Nasibinizde varsa. Bir önceki evde iyi bir mahallede değildi. İlk yaptığımız ev. Onu da bu arada tekrardan izlemediyseniz şuradan izleyin. O da çok sevildi o video. Biz bize düşeni yapacağız. Gerisi artık nasip kısmet. Şimdi belediyeye gideceğiz. Bir de belediye işleri var burada. Burada bir sıkıntı oldu. Komşular şikayet etmiş. Geldiler hemen denetlemeye. Şurasının izni var mı? Şu elektriğin izni var mı? Ki Devam edilsin bir sorun olmadan. Yapıyoruz yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O zaman gidelim biz. Evet, şimdi diğer eve geldik. Bir belediyeye uğradık. Oradan hemen diğer eve geçtik. Bu da çok güzel bir ev. Burada çok iş var. Neden? Çünkü satacağımız fiyat güzel gözüküyor bu civarda. Tam bu arkamdaki ev. Şu. 4 oda 2 banyo. Resmi kayıtlara göre 80 metrekare ama <laughs> yani resmi kayıtlara yazdıklarında tabii zaten 1910'muş. Neredeyse evet 113 yaşında. Böyle bir ev. İçeride bayağı bir iş var. Sıkıntılı kiracılar vardı. Genel klasik işte bizim işlerde böyle sıkıntılı kiracı olacak. Sıkıntı varsa onlar arıyor zaten bizi. Neden? Yoksa ev normal olsa, her şey yolunda olsa o da markete koyar satar. Ama bu şartlarda evi, bu durumlardaki evi normal bir şekilde markete koyup satmak zor olduğu için bizi arıyorlar. Biz alırız, ekspertiz göndermeden olduğu gibi çerini çöpünü bırak, ne istersen bırak, öyle alırız deyince işimiz kolaylaşıyor. Onun için bize böyle durumdakiler genelde arıyor. Kurtar beni diyenlerin işini çözüyoruz. Yardımcı oluyoruz onlara. 1910 yapımı. Bir tarihe tanık olacaksınız şimdi. Evet, şimdi girer girmez bizi bir duvar karşılıyor. Solda da merdiven. Bu eve ikinci gelişim. Bir alırken gelmiştim. Burayı toparlamaya çalışıyorlardı eşyaları. Öyle dekor olarak konmuş bir şöminemiz var. Buraya evet değişik planlarımız var şimdi. Sizin de fikrinizi alayım. Öyle bir oda. Evet, örümcek ağları gelmeye başladı. Burada bir oda daha. Yani buranın şekli biraz böyle ufak bir oda oluyor burası. Sonra da böyle bir oda. Evde böyle bir rutubet kokusu var. Şu an bir canlandırın o rutubet kokusunu. Eminim biliyorsunuzdur. Şimdi duvarda hieroglifler var. <laughs> Şimdi burası anlayabilecek misiniz bakalım? Sizce neresi? Evet, burası mutfak. Buradan odaya girdik az önceki iki oda gibi. Burası oturma odası. <laughs> Yani bir geçiyoruz aradan. Burada bayağı bir iş var. Bayağı bir yapacağımız şey var. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir mutfağımız var. Evin en güzel kısmına geçelim. En güzel kısmı banyosu.
Buradan güzel bir banyo çıkar. Yerler biraz yamuk, yerler elden geçecek. Şurası fena. Orada bayağı sıkıntı var. Burayı yapıp size göstermek için sabırsızlanıyorum. Burada neler çıkar, neler yaparız. İnşallah göreceksiniz. Şimdi buradan bodrum var aşağıda. Ben buraya yalnız inmeyeyim, ne çıkacak belli olmaz. Ben aşağı iniyorum. Çıkmazsam gelin 2 dakikaya 3 dakika. Bak basamağa bakar mısın? Yani Allah aşkına ayağımın yarısından çoğu dışarıda. Şuraya nasıl bassın ayak ya bak. Bak bak. Bak. Bunu da yapmamız lazım ki burayı sonradan yapmış da. Yapan körmüş herhalde. Abi sakat kalacağız ya. Allah korusun. Kimse yok değil mi? İniyorum bak. Alo. Vallahi biri çıkar şimdi karşımıza. Boş mu geziyoruz yani? Belimizde bir şey de yok. Ben bir sopa mopa alayım. Evsizler falan geliyor çöküyor böyle yerlere biliyorsunuz boş kalınca. Neyse yok kimse. Evet su akıyor buraya. Tarihi eser. Yani biraz daha hızlı yürürseniz aşağı <laughs> düşeceğiz zaten. <laughs> Bak buraya birini kessen koysan hani öyle bir <laughs> tabir var ya. Buraya kimse bulmaz aramaz yani burada. Baksana abi. Şunlara. Tam korku filmi çekmelik burası. Evet burası bodrum katı. Burada da bir şeyler yapılabilir. Şimdi burayı böyle açıp şuraya da çamaşır ve kurutmayı koyacağız. Şu anki planımız o. Tabii daha başka şeyler de çıkabilir. Bilemeyiz. Şu dışarıdan da giriş var. Şu tarafı açıyoruz. Şunun arkasındakini de burayı bırakıyoruz. Şöyle mutfağımız. Böyle burası. Böyle. Şöyle gelecek. Şurayı da mecbur yiyeceğiz. Şuraya kadar. Banyomuz walk-in shower olacak. Evet, şu tepeye iyi bakmamız lazım. Üst kata doğru geçelim. Şurada bu odayı böyle iki oda olarak bırakacağız. Şimdi üst kata çıkalım. Neyse buranın merdivenler daha iyi. Çıktık. Sağ tarafta hemen böyle bir odamız var. Bunlar hepsi indirilecek. Arkalarına bakılacak. Çatıya baktık. Çatıda sorun yok Allah'tan. Evet, burada böyle bir dolabımız var. Görüyorsunuz kapının hijyeni. Burada yani 100 senede. Abi şuraya bak ya.
Yerlerde sıkıntı. Bu yerlerin hepsi değişecek. Yani aşağıya düşecek gibi hissediyorum arada. Burada da bir klozetimiz var. Görmemiş olabilirsiniz ama var. Şu tarafı ilave yapmış. Buraya bir kaçak yapı yapmış eleman bizden önceki. Sağ olsun. Bizim işimizi kolaylaştırdı burada. Ya şu güzelliğe bak ya. Evin en güzel yeri burası. Sağ olsun başlamış, duvarları yapmış. Bunu bırakacağız. Böyle kalsın. Aşağıdakini normal düz banyo yapacağız. Burayı sevdim. Yerde de bir eğim var. Tabii bu yerlerin hepsi değişecek. Çok güzel olacak. Biraz sert bassan alt kata ineceksin ya. Bunların hepsini elden geçireceğiz inşallah. Ne kadar zor şartlarda çekim yapıyorum. Her şey sizler için. Mahalle güzel. Pazarlıklar iyi geçti. Evde bayağı iş var ya. 90 bin civarı. Yani anlaştık 85-90'a İnşallah bitirmeye çalışacağız. Çok fazla iş var. Yerler, duvarlar, tavanlar. Burayı kaça aldık? 40'a aldık. 90 harcasak ıvır zıvır 100 al sat masraf 300'e yakın buranın ederi var. İnşallah bu evin bitmiş halini size göstermeyi çok istiyorum. Bu öyle diğerleri gibi 2 haftada bitecek bir iş değil. Tabii ki uzun sürecek. Evin içini boşaltınca, yani duvarları falan indirince bir daha geleceğim. Daha detaylı üstünden geçeceğiz. Gerçekten çok iş var. 1910 yapımı. 40 bin dolar aldığımız arkamızdaki ev. Evet, şimdi geldik şu arkamdaki ev. Az önce bahsettiğim, kontrata girdik dediğim, içinde sorunlu kiracı varmış. Evi görmeden aldım. Sadece haritadan resmini gördüm. Şöyle mahalleyi böyle bir haritadan gördüm, o kadar. Evin sahibi başka bir eyalette denk geldi. Şimdi piyasanın içinde olunca, hani Chicago'da da bu işi yaptığım bilinince aradı arkadaşım. Bu işi yapan. Charlie böyle böyle bir ev var dedi. Alır mısın? Baktım ne resmi var, ne içeri girebiliyoruz, ne bir şey. Dedim 15 bin dolar veririm dedim yani. Eleman dedi ki kurtulmak istiyor evden. 90 yaşında. İçindeki kiracı da sorunlu. Kirasını da ödemiyormuş. Dedim tamam, riski alıyorum ben. Salladım geçen hafta. Ondan sonra dün dedi brother sana haberim var, buyur. Evin hayırlı olsun. Senin evin durumu iyi gözüküyor. İçerisine bilmiyorum. Bahçesi güzel, bakımlı, her şey iyi gözüküyor. Kapıyı çaldık. Açmıyor. Kimse yok evde. Bunun peşini bırakmayacağız tabii ki. Kendisine ulaşmaya çalışacağız. Bir para teklif edip al şu 500 doları, 1000 doları, gider misin diyeceğiz. İnşallah. Yoksa avukat falan işte uğraşıyorsun. Yani böyle bir Piyango gibi diyelim artık, ne olduğunu bilmiyoruz. Ne çıkacak içinden. Az önceki evimize de yani 3 dakika 4 dakika uzakta çıktı. Bugün 3. evimizde gördük. Pazarlığımızı yaptık. Ustalarla görüştük. Tadilata baktık. Yeni aldığımız evi gördük. Dışından da olsa artık güzel bir yemek hak ettik. O zaman biz yemeğe gidelim. Hatta şu yan komşunun televizyonu açık. Şu yan komşuya ben söyleyeyim de bu evi aldık. Adam bize ulaşsın diyelim. Bu akşamın sonuna geldik herhalde. Bakayım yemek yeriz. Video çekecek bir şey varsa çekerim. Size de gösteririm. Yoksa yarın devam ederiz artık. O zaman biz yemeğe gidelim. Sabah düştük yollara, komşulara gittik, görüştük. Bilgi aldık biraz ev sahibi hakkında. 15 bin dolar aldığımız. Akdi sorunları varmış. Uzun zamandır orada yaşıyormuş. Kira falan da vermiyormuş. Ona nasıl yardımcı olabiliriz, görüşebilir miyiz dedik. Numaramızı verdik. İnşallah arayacaklar. Hani yardımcı oluruz süreçte. Hani direkt eve aldık. Hani böyle kapının önüne koymayız. Belli bir müddet kirasını veririz. Eline parasını veririz. Öyle bir çözüm yapabiliriz. Bizim işte çok oluyor. Çok yaygın bu. Çoğunlukla işe yarıyor yani. Bugün şimdi tekrar gidiyoruz oraya. O mahallede bir ev daha var. Ona bakacağız. Birazdan göstereyim size. Sonra artık ben havaalanına kaçar. Ev bayağı berbat durumda. Güzel evde işimiz yok ya bizim. Biliyorsunuz ya. O zaman girelim bakalım içeri. Şöyle düşmeden. Burası giriş. Bir gün bir üstümüze atlayacak bir yerden. Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Evet, bir oda girişte sağda. Bir oda burada. Hemen şurada. Banyo. Şimdi yani banyo eve göre güzel bir durumda. Mutfak. Mutfağımız. Buradan ayrı bir giriş var. Bahçemiz nasılmış? Şu örümcek ağlarının arasında. Bodrum katı var aşağıda. Oraya şimdi inmeyeyim. Boşmuş zaten. Görmüş kadar oldunuz. Evin durumu bu. Buraya 70 bin dolar istiyorlar. Çok para. Daha ucuza alınırsa düşünülebilir. Evet, bunda da bayağı iş var. Bahçe falan böyle ilgilenilmesi lazım. Yerde kırıklar var.
Beton düzeltilmesi lazım. Yani burası 70 istiyorlar. Çok para. 40-50 belki. Muhtemelen 60 ile 70 civarı şey gider. Burada construction masrafı olur. 200 bin ne de satılır. Hemen komşular bakıyor. Check ediyor yani kimsin nesin. Evet, bunda durum bu. Ev avcısı ikinci günde <laughs> devam ediyor. O zaman şimdi yerine gidelim. Diğerini göremedik. Kusura bakmayın, bir aksilik oldu. Teknik. Kapının kilidi çalışmıyor. Görüştük evi satanla. O da beceremedi. Ama dışından baktık. Böyle ona da yüzeysel bir teklif yapabiliriz. Yani şu anlık durum bu. Artık dönüş yoluna doğru geçiyorum. Bir şeyler yiyeceğiz. Değişiklik yapıp sağlıklı besleneceğiz. Oradan da havaalanına geçeceğim. Devam ederiz. Havaalanındayım. Uçağın kapısına geldim. İnşallah zamanında kalkar döneriz. Tam 24 saat oldu. Bu süreci beraber gezdik. Bir vlog gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bol bol ev gördük. İnşallah son hallerinde özellikle o büyük evin 3 katlı olanın son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. 1-2 haftaya inşallah tekrar gideceğim. Orada size artık son update'leri yaparız. O arada da başka ev alırsak onu da gösteririz. Beraber bir vakit geçirdik sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.